Çok bir şey çıkmadı zaten, hiç de çıkmadı.
Gerçi arkadaşlar bu FIFA'da beraber kalınca uzatma veya penaltı yok. O yüzden ben PES'i daha çok seviyorum.
Ben FIFA'cıyım. Bir dakika, senin şeyin var mı en önemli olan? <gasps> Arkadaşlar. Bir dakika. En yükseği bu mu? Arkadaşlar. Sizce buradan kim çıkar? Lütfen 94'lük çıksın. Çıkıyor. Portekiz. Sağ kanat. 88'lik Futre.
Ya bu kim, ben bunu tanımıyorum oğlum. Eski oyuncu.
Kadroya koyarız bunu.
Yeni oyunculardan mı? Ama puanı yüksekmiş, 88.
Bilmiyorum. Şimdi ne kadar var? Az.
Bununla da arkadaşlar babamın çok birikti diye bu kadar yapabiliyorum yani. Kendi hesabımda asla böyle bir fedakarlık yapmam.
Tamam oğlum, kadromuz oluştuysa artık. Paket açılımı bittiyse
Kim çıkar? Çok açtı. Yine bir efsane geliyor. Kim? Portekiz.
Portekiz'den Ronaldo mu? Orta saha diyor.
Ne o?
Rui Costa.
Rui Costa.
Oo, bu çok iyi oyuncu oğlum. Eskilerden efsane bu Rui Costa.
Oh! Baba.
Milan'da oynamıştı.
Baba Trent Alexander-Arnold, Bastoni Oyarzabal, Rangio, David 23 tane de gümüş oyuncu çıktı 70'lik.
Oo, baya yıldız çıkmış. Oyarzabal falan güzel oyuncu. Hemen kadroyu yenileyelim oğlum. Bu kadroda ben seni kesin yenerim. Bana öyle geliyor.
Arkadaşlar şimdi şurada da bir şeyler vardı açılacak. Arkadaşlar babam o kadar az açmış ki şu an takasa gitmiş bu. Takas yapmam ben. Ödül. Tabii ki arkadaşlar ben bütün ödülleri açtıktan sonra videoyu durduracağım. Kadroyu kuracağım. Size göstereceğim. Ondan sonra baba sen bayağı bir şey biriktirmişsin. Ama bu kadar da biriktirilmez baba, ayıp. Tam Şampiyonlar Ligi bu.
Çok fırsatım olmuyor. Ben ilgilenemiyorum. Ama oğlumla da bir güzel zevkli maçlar yapıyoruz. Onu tabii yeniyorum bazen.
Bazen de yine diyorsun. Hem de acı bir skor.
Evet. Bakacağız şimdiki maçı kim yenecek. Benim kadromu bayağı bir güçlendirdin oğlum.
Ya babacığım şimdi bir yerde şey vardı. Nerede?
Tamam oğlum, paket açılımı bittiyse.
İkon söyledim. Ha, baba hayır, bir yerde paketler vardı ama onları bulamıyorum. Galiba sen onları açamadın. Arkadaşlar ben videoyu durduracağım. Kadroyu hazırlayacağım. Sonra geleyim. Arkadaşlar işte kadro bu. Ben şunu şöyle değiştireyim bir dakika.
Evet.
Ribery burada oynasın.
Kadromuz oluşuyor.
Ve maça geçeceğiz. Bir dahaki videoda açılım yaptık. Kadro bu.
Bir dahaki videomuzda.
Ve bye bye.